Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yıllardan beri zeytin işi yapıyoruz. Bu senede kendi bahçelerimizden topladığımız zeytinlerimizden elde ettiğimiz zeytinyağlarımız satıştadır arkadaşlar. Zeytinyağımız 0,5 dizyem, erken hasat, soğuk sıkımdır. Yani piyasada bulabileceğiniz en kaliteli yağdır. Zaten kendi tükettiğimiz yağları sizlerin damak zevkine sunuyoruz. En az alımımız 5 litredir arkadaşlar. Anlaşmalı kargoyla Türkiye'nin tüm illerine gönderimimiz de mevcuttur arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Evet, şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Balıkesir Havran Büyükbaş Pazarı. Geldik, sizler için fiyatları soracağız. Umarım güzel, bol alışverişli bir pazar olur. Keyifli bir video yaparız sizler için. Arkadaşlar videolarımıza beğeni sayılarımız biraz az. Sizlerden tek ricam videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk başlarken videoyu beğenin arkadaşlar. Beğenilerimizi biraz yükseltelim. Beni kırmazsanız sevinirim. Zeytinyağı satışlarımız da hız kesmeden devam ediyor. Sipariş vermek isteyenler aşağıdaki numaradan benimle iletişime geçebilirler. Kendi numaramdır. Benimle iletişime geçiyorsunuz. Zeytinyağımızdan alan abilerim, kardeşlerim, ablalarım hepsi memnunlar. Zaten yorumlarını sizler de görüyorsunuzdur. Her videonun altında yorum istiyorum. Valla bitmeden yağımız, sizler de alın, memnun kalırsınız. Bize dua edersiniz, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, haydi şimdi vakit kaybetmeden pazar videomuza geçelim. Davut kardeşim, selamünaleyküm.
Aleykümselam abiciğim.
Nasılsın biraderim?
İyi vallahi şükür. Sen nasılsın abi?
Biz deyiz Allah'a şükür. Şöyle kurbanlık danalarını gördük.
Evet abicim.
Ama maşallah.
Mallar kalite bir kere ya.
Allah keder vermesin.
Amin abi. Hepimiz.
10 numara kurbanlık bunlar.
Evet abi.
Nasıl fiyatlar Davut? Kaç tane bunlar?
Abi bunlar 5 tane dana. 120'şer bin istedik.
5 tanamız 120'şer bin istedik. Irkları sorsak sana şöyle bir Belçika melezi var.
Nasip neyse olur. Belçika var abi. Simental var.
Simental var.
Akbaş var.
Akbaş var. Bir tane siyah alaca.
Siyah alaca var. Holstein.
Diğeri de o da alaca.
Beyaz alaca. Holstein.
Beyaz alaca, o da Holstein.
Güzel hayvanların kilolarını sorsak kardeşim, kilolar nerelerde?
Abi bunlar 500-510'ar kilo canlı.
Canlı mı?
Evet abi.
Canlı 500-510 kilo.
Evet abi.
120'şer dedik.
Evet.
Pazarlığımız var.
Vardır abi mutlaka.
Kesin bunlar kurban değil mi?
Kurban oluyor abi kesin.
Ağızlarına baktın mı?
Olur abi.
Nasıl durumlar?
Olur. Kapak atıyor abi.
Kapak atar diyorsun.
Evet abi.
Sıkıntı yok.
Yok abi.
Yerimiz
Karaağaç'ta abi. Gömeç Karaağaç.
Karaağaç'tayız. Bir telefon numarası rica edelim Davut.
542 739 97 40 abi.
Evet. Arayanlara artık bizden yardımcı olursun kardeşim. Tamam, kolay gelsin.
Tabii. Tabii ki abicim sağ olasın. Görüşürüz, sağ ol abi.
Hayırlı pazarlar. Evet. Danalar burada arkadaşlar. Şöyle gösterelim bakın. İki tanesi alaca. Bir simental.
Ben bir mal istedim arkasını.
Bir akbaş, yani simental Holstein melezi. Bir tane de Belçika melezi. Güzel hayvanlar. Bakalım. İnşallah satılır diyelim. Şöyle bir önden de göstersek. İçeriye giremedik ama bakalım önden de gösteririz size. Hayırlısı olsun. Danalarımızın da önden görünüşü bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Akbaş göster oğlum kendini. Arada bir de akbaş var bakın orada. Belçika mavisi melezi. Simental melezi. Akbaş. 2 de alacamız var. Görüyorsunuz. Hayırlısı olsun. Arayın Davut kardeşimi. Yardımcı olur. Hasan abim selamünaleyküm.
Aleykümselam. İzzet hoş geldin.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Buzağı saklamış bak öyle görmesinler diye.
Evet, buzağı saklamış. Buzağcı güzel.
Ne yapıyorsun abi?
Parlak.
Görüşemiyoruz. Birkaç haftadır.
İyi İzzet, sen ne yapıyorsun?
Vallahi biz zeytini bitiren diye abi. İyice biraz topladık abi ya.
Sen bu sene bayağı bir zeytin topladın maşallah ya.
Ne yapalım?
Hayırlı olsun.
Bu işlerden bir şey çıkmıyor. Bari dedik zeytin toplayalım. <laughs> Nasıl abi ineğimizin fiyatı?
Vallahi ineğimiz buna 80 lira diyoruz abi buzağısıyla beraber.
Yerli. Evet.
Bir pazarlık payı var tabii muhakkak.
Abi buzağı dişi mi erkek mi?
Dişi.
Dişi buzağısı var.
Ama kurbanlık yani. Zaten buzağı yapacak kurbana kadar yine bir 40 lira. Bu da kalacak yani hesaplı işlere yani.
Aynen öyle. Hayvana biraz bakacak kurbana kadar.
Yani bir 30 lira kurbanda kuzu yapacağına bunu kurban yap.
Azıcık da aynen öyle. Biraz daha etlendireceksin, hisse yapacağım bunu, doğru mu?
Ha, tabii canım. Aynen öyle.
Hisse yapmasa, pazara bile çıkarsa yine para kazanır. Buzağısı da ona kalır.
Sana tabii ya. Aynen öyle.
Her türlü ekmek var.
Ekmek var.
Ekmeği üstünde hayvanın. <laughs>
Yani biz bir dilim yersek karşı tarafta bir dilim yesin veya alsın baksın kurbana.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok öyle yani.
Hasan abi şeyi sorsak sana, kesim fiyatları nerelerde? Dana, kuzu.
Valla kesim para fiyatları 385'e kadar çıktı.
Çıktı mı dana?
Şimdi biraz daha hafif bir tık aşağı indi.
Saldım aşağı.
Ama geçer ya, 400'ü sallar diyor düşünüyorum yani.
Kuzu 500 mü hala?
Kuzu 500.
İyi abi.
Kuzu 500 lira kesiliyor yani.
Hayırlısı. Hasan abicim numarayı paylaşırız. Hayvan almak isteyenler ulaşsınlar.
Tamam İzzet'ciğim. Arasınlar, olasınlar ya.
Peşinciler arasın. Vadeciler bizi gelmiyor.
Düzgün insanlar arasın abi, evet ya valla.
<laughs> Aynen öyle. Hayırlısı olsun.
Yani sağ olasın.
Şöyle ben bir de buzağı göstereyim. Hasan abi kolay gelsin sana.
Sen bak abi.
Arkadaşlar buzağımız da burada. Buzağımız da burada. Dişi bir buzağımız var. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah satılır. İnşallah satılır. İneğimizin yüzünü de göstereyim. Yüzü tam bir afeti devran. Ne diyeyim size? <laughs> Kim bilir peşinde kimleri koşturttu zamanında. Dağlarda o dağ senin, bu dağ benim. İnşallah satılır bakalım. Selahattin abi selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Nasılsın abi?
Çok şükür abicim. Sizler nasılsınız? Sizler sorma.
Biz de iyiyiz, biz de iyiyiz Allah'a şükür. Seni gördük daha iyi olduk abi.
Ben de seni gördüm daha iyi oldum canım.
Seni gördüm mü, bu gözleri gördüm mü tedavi oluyoruz abi ya.
Sen sus da gözlerin konuşsun.
Gözler yeşille mavi karışık Van kedisi gibi.
Eladi.
Ela mı?
Ya.
Aman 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 aman. Abi ne verdik bugün?
İzzet abi.
Bunları vermişiz.
Ya bunların üçünü verdik bu yaşını geçmeleri.
Yaşını geçmeleri kaça gitti bunlar abi?
Bunları vadeli verdik 1 Eylül'e kadar 60'ar liraya.
1 Eylül vadeli 60'ar bin TL'ye bu yerli karası danalarımızı verdik.
Bunlar yerleri verdik.
Doğru mu?
Evet, evet doğru.
Bunlar yaşında mı abi?
Bunlar yaşını geçme yani.
Çok az geçme. Bu sene değil, seneye kurban.
Ha, bunlar bu sene evet.
2026'ya kurban bunlar. Konti garanti kurban.
Konti garanti nasip olursa 3 tane.
3 tane. Güzel.
Güzel çek. Güzel çek.
Ama yani
Ene güzel çek.
maşallah bunlar salamalı düzgün hayvanların abi.
Sarı düzgün abicim. Dünya kadar yem yedirdik.
Yani bunlar daha gelişir, doğru mu?
Oo, bunları şimdi alacaksın.
Kaç kiloya ulaşır bunlar abi? Baksa, düzgün baksa.
Bunlar baktın mı, bunlar düzgün bakarsa 180-200 anca olur bunlar.
Karkas 180-200, yani canlı 350-400'ü bulur.
Karga 180-200. Ha, onları onlarım olur yani.
Üstü yok.
Ama işte biz bunlar yem bağlı da bakamayacağız.
Bakamayacağız.
Hadi satam dedik.
O yiyeceğine ben yiyeyim dedin.
Ha, o yiyeceğini biz yiyeyim dedik işte. Böyle bir şey yaptık. Bir hem pazara görem dedik. Bir gelen bir canımız sıkıldı.
Öyle bir sistem yaptık.
Bir açılış yapalım dedik yani.
Aynen öyle. İyi yaptın abi.
Ondan
Kurbanlık, bu sene kurban olacak hayvan var mı elimizde?
var var. Kurban olacak hayvanımız var abi. Düve, dana, her çeşit. 2 kişilik, 5 kişilik, 7 kişilik hayvanlarımız mevcut yani.
Hepsi var. Nasıl ulaşacaklar sana?
Böyle 0537 952 60 84 numaradan ulaşabilirler.
Selahattin abi senden bir ricamız var.
Evet. Söyle.
Bizden arayıp da gelen izleyicilerimiz, takipçilerimizden onlara bir yardımcı ol.
Çok yardım ederim abicim.
Biraz indirim yap.
Ben de olmasa başka birini almaya gayret ederim.
Tamam, tamam Selahattin abi.
Görüşürüz canım.
Hayırlı pazarlar.
Konuşturduğunuz için teşekkür ederim.
Kolay, kolay gelsin.
Ela gözlüm, çiçeğim.
Kolay gelsin. Ama abi yapma. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Sen de Allah'a emanet ol.
Hadi bakalım. Arkadaşlar danalar bunlar. Vadeli gitmiş. Hayırlı olsun. Güzel hayvanlar. Fena değil. Gelişecek daha bunlar. 2026'ya bunlar pazarı sallar Allah'ın izniyle. Hayırlısı olsun bakalım. Danamız bu arkadaşlar. Pazarlık var. Genç bir arkadaşımız Kütahya'dan gelmiş. Misafir istiyor. 90.000 TL'ye bıraktı. Burhan abi 1 lira da aşağı bırakmam diyor. 85 verdi, 87 verdi, 88 verdi, 89'a çıktı. Arada 1000 lira kaldı. Burhan abi bölüşün şu işi.
Yılmaz abi.
500 lira, 500 çevir abi, 500 çevir. Danamız bu. Kalite. Burhan abi vermiyor.
Oğlum al namın yürüsün al bak geldin alamadın demesinler. Videoya çıktın. Kütahya'dan geldim. 500 liraya bırakma. Al.
Diye aradan çıkacağız şimdi abi.
Hayırlı olsun bitir.
Abi 5 lira kalsın ağzını açtım bak.
89.500.
Kameraya bak, kameraya bak.
Al oğlum al.
Abi yok.
500 liraya pahalı olmaz.
Vallahi nam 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 diye aradan çıkacağız ya.
<laughs> Bir şey ol.
Her adımız para kazanmıyor.
500 önermiş orada tedarik.
Olsun inekten birini öder senin dana parasını.
Dayı 5 lira alsana ağzını açma. 1000 lira kaldım sana benim.
500
5 lira bağlı olmaz.
O adam hiç kaldırmadı. Ben 500
Lan dayı 5 lira geçiyordu, 5 lira mı geçmiyor? Hayırlı olsun de 1000 lira kaldır.
Yok 1000 liraya ben bir şey demem. 500'ü kaldırıyorum ben.
Vallahi sen de kıymet.
Cebimden de olsa ödeyeceğim.
Yok olmadı.
Abi 1000 lira kaldırmayın.
89.500 danamız kurbanlık. Limuzin melezi, simental melezi artık neyse. Yani canlı kilosu da bunlar da baksanız gene bir 400
1000 lira kaldır abi, ben 5 lira çıkıyor da 1000 liraya mı çıkmıyor ya?
400 430 440 50 450 gelmeyebilir herhalde. Bakayım şöyle bir. Kaç kilo gelir? Sizler yazın. Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar burada da buzağlarımız var. Bunların hepsi dişi mi abi?
Erkek erkek hepsi.
2, 4, 5 erkek bir dişi.
5 erkek bir dişi. Fiyatlar nasıl abi bunların?
30'ar bin lira diyoruz bunlara İzzettin kardeş.
30'ar bin. Bana bir de pazarlık payı da var dersen.
Yok pazarlık yok kardeşim ya.
Ha son bitmişi mi?
Son bitmişi 30'ar lira bunların ya.
Hayırlısı olsun abi. Simental, şarole, alacak, alışık.
Evet. Alaca bir tane var ya.
Her ırktan var herhalde.
Var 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 kardeşim.
Hayırlısı olsun. Mallar Turgut abinin.
Aynen çek.
Turgut abi çek sigarayı.
Çektim abi bak.
Derin çek abi biraz daha.
Abi.
Öyle deme.
Öyle deme. Ayıp olur.
Terbiyesiz herif.
Ayıp olur.
Kolay gelsin sana.
Eyvallah. Eyvallah abi sağ olasın. Arkadaşlar buzağlarımız bunlar. Ortalama 3-4 aylık civarıdır herhalde. Şunlar falan daha parlak gibi. İnşallah satılır bakalım. Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar. Kurbanlık düvemiz var. Alaca bir düvemiz. Ali abimiz istiyor Evrimli'den. 76 verdi. 78'e çıktı. En son 80'e bıraktı. 85'ten 80'e indi. Satıcı da. Çekelim abi. Düvemiz bu. Kurbanlık. Pazarlığımız orada. 78'e istiyor Ali abi. 80'e zorla bıraktırdık Hasan abiye biz de. Bakalım nasıl olacak. Hayırlısı olsun. 79.
Çek, çek İzzet, çek at şöyle anasını vereyim.
Kaç kilo gelir bu düve Ramazan abi? Çekmiyorum. Önemli değil.
Çek, çek.
Kaç kilo gelir bu düve?
200 kilo gelir ya.
Canlı 400 mü?
He.
Geçmez mi? Hayırlısı olsun. İş 79'a bitecek herhalde arkadaşlar ama belli değil bakalım. Peşin mi vadeli mi nasıl? Hayırlısı olsun. Evet bir pazarlığımız daha var.
Buzağıya mı? Buzağıya mı pazarlık?
Ne diyorsa kabul amına.
Bakın buraya.
Ne diyorsa
Ne? Hayırlı olsun de baba.
Alıyorsan 60 lira hiç hayır hayır.
55 lira.
Başkasına
da 70 lira
Ben vallahi billahi kırmıyorum. Hayırlı
Hayırlı olsun diyor abi.
55 lira.
Olsa sana 80 lira ver geldik. Ver gel buraya gel.
Gel gel dayı gel.
Ver dinle beni.
Geçen hafta 15 çizdi.
Geçen hafta ben senin bir altını 15 lira çizdim.
Bir dakika bak, bir dakika fazla konuşma. Fazla.
Yeminle 15 lira çizdim.
Ahmet dedi 55 lira.
55 lira ya. Hayırlı olsun.
Trampa var trampa.
Herkes 55 diyor. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun lira.
Ama ülke aman saat siktir da sen de ya.
Olmaz.
2 lira kaldırdı tamam mı? Ya bırak konuşma.
Adile bıraksana 2 dakikadan bir böyle.
Ne oluyor abi burada?
Bırak beyin düşecek ya.
Takasım var İbrahim abi.
Götür araya gel.
Girsen ne olacak? Ne var ne yok haberimiz yok.
Hayırlı olsun.
Daha da hayırlı olsun bakalım. Şimdi takası öğrenelim bakalım. Arkadaşlar
Bu inek bu. Lan yörük buzağları var.
İnekten yörük buzağları takas olmuş. Üstüne de bir 50-55 lira para verdi abimiz yörük buzağların üstüne. İneğimiz de bu.
Bir yere bağlayan da.
Kaç para be Mesut?
Ne yapacaksın ya? 55 lira verdik işte ya.
Bu ineğin ederi kaç para İbrahim amca? Buzağlı.
150 lira istiyor.
150 lira mı istiyor? Anam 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 anam. 150.
150 lira istiyor buzağlı.
Erkek buzağı var. Evet, pazarlığımız var arkadaşlar. İki tane yerli. Dana herhalde bunlardan.
Fotoğraf gösterip durun.
Dana mı bunlar dayı? Dana. Pazarlık.
Açık ve net söylüyorum ben. Yanlış anlama. Sen değil babam da alsa bu malı atamayacağım. Senlik bir alakalı durum yok yani. Yoksa normalde atarım. Başka bir işim var, ondan atacak zamanım yok. Bunu söylüyorum ben sana. Bir şey abi.
Ben arabam kiralayayım
Ya bak ne diyorum ben sana. Al 1000 lira daha bıraktım. Al araba kira 81 lira.
500 lira. Ben sana 81 lira diyorum ya.
Ya bir şey söyleyeyim sana.
Ben sana 80 lira.
Sen 500 lira sabahtan beri 500 lira atıyor da. Bir şey söyleyeyim sana bak.
Hadi 500 atı ver. 80.
Beni yok, parayla alakası yok. Ben malı satıyorum. Bedava götürüyorum, önemli değil ama götüremem diyorum. Açık ve net söylüyorum sana. Parayla alakası yok. Benim başka işim var. O yüzden yani. Yoksa lafını yapmam sana.
Sen ver ya. 80 lira.
81 lira hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ben sana bıraktım.
Hayır 80 lira hayırlı olsun. Ben adamla dedene geldim. Hayırlı olsun.
Hadi. Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun abi. 40-40-80 yapıyor arkadaşlar. İki tane yerli. Bunlar yaşında yoktur değil mi daha?
Yok yok. Yaşında yok onlar. Yengeye kurban bunlar.
Olsun.
Tabii canım. Analarının arkasından gitti bunlar o.
Hayırlısı olsun. Güzel hayvanlar, parlak hayvanlar. 80 bin liraya Hasan abim verdi. Hasan abi hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim benim.
Yapıyorsun bu işi be abi.
Ne yapalım İzzet Bey ya, yapıyoruz.
Allah daha çok versin.
Amin cümlemize kardeşim.
Görüşürüz. Hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sana da kolay gelsin.
Evet arkadaşlar. Alan satan hayrını görsün. Özay abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Nasılsın abi, iyisin?
İyiyim, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Biz deyiz Allah'a şükür. Bir mallarına fiyat sorsak. Ne var elimizde bugün abi, şöyle göstersek.
Sor. Şöyle bir doğum düvemiz var.
Bir doğum,
Düvemiz var. 3 aylık gebe.
3 aylık gebe, ikinci buzağısını yapacak.
17-18 kilo sütü var. Evet.
17-18 kilo sütü var.
Sütü var. Şöyle 10 aylık bir tane
Fiyatını söylemedik.
75 lira.
75 lira.
Şöyle bir 10 aylık bir simental danamız var.
Evet abi.
75 lira. Bu da 75 lira.
75 lira.
Evet. Bir tane angus danamız var siyah.
Bir tane angusumuz var, Arap.
Kurban oluyor bu.
Bu kurban oluyor diyorsun.
O da 75 lira.
O da 75 lira.
Evet.
Hayvanlarımız bunlar.
Hayvanlarımız bunlar 3 adet.
Abi nasıl? Pazar oluyor mu bir şeyler?
Pazar bugün durgun. Aynı haftadan haftaya tutmuyor. Pazar bir gün iyi, bir gün kötü.
Bir hafta iyi oluyor, bir hafta durgun oluyor.
Kötü oluyor. Evet. İnsanlar çekini önünü göremiyor.
Böyle simental damlık danamız var mı abi Bayar'da?
Var.
Damda da var mı?
Var elim. Var. Damda da var.
Öyle toplu da yapar mıyız yani isteyene?
Yaparız.
Ay maşallah.
Da yaparız.
Simentalin güzelmiş abi.
Evet.
İkisi de güzel. İkisi de güzel. İkisi de güzel. Peki yerimiz nerede abi?
Altınova'da da var. Bergama Ovacık'ta da var.
Bergama'da da var. Bir de telefon numarası rica etsek senden.
0535 940 75 87.
Evet abi. Arasınlar, yardımcı oluruz.
Arasına yardımcı oluruz. Her hafta buradayız. Kendini de kaç yıldan beri tanıyın.
Aynen öyle. Yıllardan beri beraberiz.
Şikayet olan buyursun gelsin. 99'dan beri aynı numarayı kullanayım.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Tamamdır abi, teşekkür ettik.
Herkese hayırlı işler, iyi günler.
Hayırlı pazarlar abim benim. Arkadaşlar danalarımız da güzel. İneğimiz de iyi. Bakın simental. Harbi simental yani, güzel. Irk özelliklerini taşıyor hayvan. Şöyle 75'er lira istenilen fiyatı. Pazarlığı var. Bu da yerli Araplardan mı diyeyim artık, biraz Angus melezi mi diyelim. Ne derseniz siz deyin. Ayaklarda biraz beyazlık da var gibi. Hayırlısı olsun.
Bize değil.
Abim selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam bize çok.
Nasılsın abi?
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Biz deyiz Allah'a şükür. Bir mallarımızı gösterelim, bir fiyat soralım diye geldik. Ne var elimizde abi bugün?
Tamam, hoş geldin yayına. Bize de elimizde 3 tane damlık dana var. 4-5 aylık.
3 tane damlık danamız var. Ortalama 4-5 aylık değil mi?
55'er lira diyoruz bunlara.
Irkları ne bunların abi?
Simental.
O da akbaş, yani simentelle Holstein melezi ama güzel bir akbaşa benziyor.
Akbaş aynı. Evet. Bu da Montofon dedi.
Bu da Montofon.
Güzel.
Bir tane de büyük.
Nasıl fiyatlar bunların?
Bunlar 55'er lira birader.
55'er bin lira.
Aynen.
Erkek üçü de değil mi?
Şu da erkek.
Burada bir tane de angus var abi.
Aynen, boğalık angusumuz var.
Ay maşallah.
Kalite birader.
Buna ne istiyoruz fiyat abi?
Buna da 115 dedik. İzzet'im.
115 dedik.
Aynen.
Canlı kilo nerelerdedir bu abi peki? Sana onu sorsak.
İzzet'ciğim 240 görüyoruz ama yani nasıl görüyor?
Karkas 240 kilo.
Aynen, aynen.
Yani canlı 480-500 kilo var diyorsun.
Yani 400 aynen öyle.
Vardır abi, gelir.
Evet.
Kalın hayvan çünkü, bacaklar olsun.
Hayvan bir de arkası falan güzel ya.
Maşallah maşallah maşallah. Güzel. Hayvanımız güzel abi. Bunun ne dedik fiyatına?
Buna 115 dedik İzzet.
115 diyoruz.
Aynen.
Pazarlığımız var.
Yaparız, sıkıntı yok.
Hayırlısı olsun. Başka ne var abi elimizde?
Elimizde orada 7 tane de düve var.
Bir de onları göstersek abi.
Onlar da 4-5-6 aylık.
Bakalım bir de onlara. Amca bir geçsek biz. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Evet abi. Şimdi bunlar dişi hayvanlarımız mı?
Bunlar hepsi dişi renkli hayvanlar İzzet.
Burada kaç tane var abi?
Burada 7 tane.
7 tane düvemiz var. Yaşları nasıl ortalama?
7 tane düvemiz var. 4-5-6 aylık bunlar İzzet.
4, 5, 6 aylık arası.
Aynen.
Fiyatlar nerelerde abi?
Bunlara da 47'şer lira diyoruz. Bir şeyler yaparız yani. İkram aynen aynen.
Pazarlığımız var. Doğrudur. Simental var.
Evet.
Yine aynı şekilde.
Aynen öyle.
Montofon melezi var herhalde. Yani güzel, renkli hayvanlar.
Montfon melezi.
Olacak hayvan hepsi.
Evet evet.
İster damızlık, ister besilik, her şeye uyar, doğru mu?
Aynen öyle. Uyar uyar.
Abi peki nasıl ulaşacaklar almak isteyenler? Bir telefon numarası alsak.
541 254 1106.
Yerimiz Balya'dayız.
Balya. Bengiler.
Balıkesir Balya'dayız.
Evet, Balya'dayız.
Arasınlar, yardımcı oluruz, doğru mu?
Yardımcı oluruz birader.
Hayırlısı olsun abi.
Eyvallah, sağ olasın kardeşim.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederiz.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz abi. Arkadaşlar ihtiyacınız varsa abimi arayın. İsterseniz erkekler için, isterseniz dişiler için, isterseniz boğalı kangus için arayabilirsiniz. Bakalım hayırlısı olsun. Arkadaşlar burada iki tane yerli ineğimiz var. Boz sığırlarımızdan ikisi de buzağlı. Buzağların biri erkek, biri dişi galiba. Şu büyük olan erkek. Allah ikisi de erkek galiba. Aynen ikisi de erkekmiş. Pardon. Yanlış oldu arkadaşlar. İkisi de erkek buzağlı. 70'er bin liraya bırakıyorlar bunları. Yerli. Yani kaç doğrumdur diye sorarsanız şu 4-5 doğrum var herhalde. Bir kere 4 doğrum vardır. Diğeri biraz daha ufak, boynuzlardan belli zaten. Hayırlısı olsun bakalım. 70'er bin lira. İnşallah satılır. Havran pazarında yerli, renkli her türlü mal bulunuyor. <laughs> Gelin buyurun pazarımıza arkadaşlar. İdris abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaç para diyoruz abi bu şarolemizi sorsak sana?
Şarole 85.
85. Başka ne var?
Yanındaki akbaş var.
O.
O 80.
O 80. Başka var mı hayvanımız?
Yanındaki angus var.
O da 75.
75.
Yerli sende mi?
Bende.
Buna ne istiyorsun?
Bu ürün de 55 lira.
Bu da 55 lira.
Ağzı kapaklı.
Kurbanlık.
Kurbanlık ağzı kapaklı.
Düve mi doğum yapmış mı?
Düve, ham düve.
Ham düve daha. Hiç doğurmamış düve.
Evet.
Abi peki nasıl ulaşacaklar sana bu hayvanlar için? Bir de telefon numarası sorsak.
0545 791 81 87.
Evet abi. Böyle şarole ve akbaş gibi damlık hayvan yapar mıyız toplu da 10, 5, 10, 15?
Yaparız. Yaparız abi.
Sıkıntı yok.
Hiç sorun yok abi.
Kalite bizim işimiz diyorsun yani.
Kalite bizim işimiz.
Eyvallah abi, teşekkür ettik.
Lütfen şöyle çek.
Şöyle bir çekeyim, kolay gelsin. Arkadaşlar kaliteyi görüyorsunuz. Perma mı yaptırdım mı oğlum tüylerine? Dana arkadaşlar bu erkek. Ay maşallah, şunun güzelliğine bakın. Şöyle arkadan da bir göstereyim. Akbaşımız da ona nazaran o da güzel. İkisi de denk maşallah hayvanların ya. İkisi de kalite. Varsa ihtiyacınız İdris abi arayın. Yardımcı olur. Hayırlısı olsun bakalım. Güzelle ulaşmak biraz maliyetli tabii ki arkadaşlar. Böyle dana da her yerden çıkmaz. Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Takipte kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.